Slot oyunları Sezar'dan hepinize selamlar, sevgiler, saygılar arkadaşlar. Bugün geldik Gates of Olympus Super Scatter'dayız. Sitelerimizin yanındayız. Şöyle 57.500 gibi de güzel bir kasa yükledim. Geldim karşınızdayım. Niyetim bu kasayla güzel bir vurgun yapıp 15 Aralık Pazartesi gününü mutlu bir şekilde kapatabilmekte dostlarım. Bugün videomun sonunda çekiliş sonucunu açıklayacağım. Çıkan kardeşim bana Telegram'dan ulaşsın. Şöyle 20.000'lik süper satın alımla oyunumu başlattım. Sizlere keyifli seyirler. Kendime de bol şans diliyorum. Dedeye de gönder gelsin dedik. Haydi dede yap şovunu oğlum. Dostlar uzun zamandır oynadığım sorunsuz sıkıntısız lisanslı yerleri tek bir link halinde yorumlara bıraktım. Güvendiğim yatırım çekimlerinde sorun sıkıntı yaşamadığım, başımı ağrıtmayan sağlam yerlerdir. Soranlar, merak edenler, ilgilenenler girip yorumlardaki linke tıkladığında sırasıyla açıklamalarla beraber karşısında görecektir. Bildiğiniz üzere çok fazla sahte site var. Deli gibi paralara çekiyorlar. Mağdurları da yorumlarda görüyorum. O yüzden dikkat edin. Lisanslı yerlerde oynamaya özen gösterin. Bunu da oynayanlar için söylüyorum. Oynamayanlar zaten uzak dursunlar. Hadi oğlum. Yeşillerin morların. Yeşilin geldi. Mor maviyi yap. Maviyi de yaptın. Hadi oğlum. Kesti. Mor tekte kaldı. 2100 de buradan geldi. Daha 7 spinimiz var. Bekliyoruz senden bir şeyler. Güzel ekran. Çarp direkt. Çarp direkt oğlum. Kaldır lan şu kolunu. Vurdu buraya. Güzelsin lan. Kırmızı yüzük yaparsın. Yüzük tekte kaldı. Yüzük tekte kaldı. Vurdu. 30 çarpan daha geldi. 72 çarpan oldu. Hadi. Yapmadı. 92 çarpan sonra spin. Neredeyse kasayı çıkardık. Artıya geçelim şuradan. Hadi. Güzelsin. Çarp buraya, artıya geçelim. Çarptı burayı, süpersin lan. Aslansın lan nereye. Artıya geçtik buradan. Son iki. Son spin. Vurdu. Çok güzel ekran. Yap yüzüğünü. Yap yüzüğünü. Vurdu bir tur daha, yüzük gelmedi. 132 çarpan 4000 ödeme. Hadi bakalım. BT arttırdık. Sıra oyunda karşılığını vermede.
Olympus.
Vurdu. Bomboş geçiyor. Umarım elimize vermez.
Ascend.
Fena değil ama çarpan düşük. Oyun uzadı Allah'tan ki. Geri oyunun başına döndük gibi bir şey oldu.
Mighty power. Olympus.
100 çarpan kaçtı, 100 çarpan. Yapma lan dede. 100 çarpana boş geçtik.
Ascend. Mighty power. Olympus.
Hay oğlum son 4. Lan bari ödeme ver lan. Bu kadar eksi atma. Kaldır şu kolu. Kaldır şu kolu. Kaldır şu kolu be. Müdahale boş. İnanılmaz bir olay. Son spin.
Legacy.
Güzel. 32 çarpan ama bir bokana yaramadı. Bir bokana yaramadı. Gönder gelsin 30 binlik süper. Riski almayan viski içemez abi. Gönder bakalım.
Ascend.
Lan müziğe bak ya. Güzel.
Olympus.
Güzel.
Legacy.
Vurdu. Çok daha güzel oldu ekran. Hadi oğlum, sarıların çarpan büyüdü. Mor tekte kaldı. Sarı 6'da kaldı. Yapma be. 55 çarpan 8 spin. Hadi oğlum. Çok daha güzel şeyler yaparsın sen. Buraya vur işte. Mavi mor çarpan. Mavi kupa geldi. Çok güzelsin. Kaldır şu kolu. Mor da geldi. Vur buraya. 260 katı. Puh, yaptığın işe sokayım dede senin. 260 katını boş geçti buraya. Vur artık 222 kat. At lan artık şu eksi. Gözünü seveyim vur 300 kat. Allah belanı versin dede.
Mighty.
Allah belanı versin. Nerelere boş geçtin ya. Kupa gelir mi acaba ya? Gelmedi, kum saati tekte kaldı ya.
Olympus.
Güzel. 25 daha geldi. 90 çarpanı devirdik. Son 4 spin.
Legacy.
Kasanın daha yarısı neredeyse çıktı. Hadi. Devamı zor ama ya. Devam zor ama abi ya. Bu kadar karışık semboller. 100 çarpan 3 spin.
Ascend.
Güzel bir yere düşmemiz lazım. Burası güzel 50 çarpan ama devamı gelmedi abi ya. 75 çarpan aldık. 177 çarpan son spin vurdu.
Olympus.
Allah canını almasın dede seni. İnanılmaz kötü bir olay. 25 binlik süper gönder gelsin lan. Gönder oğlum gönder.
Legacy. Ascend.
Vurdu. Güzel. 35'te başlıyoruz oyuna. 35'te başlıyoruz.
Mighty power.
Vurdu. Mor tekte. Sarı 6'da.
Olympus.
Vurdu. 10 çarpan daha 65 çarpan olduk. 1625 ödemesi var. 9 spinimiz var.
Legacy.
Burası boş.
Ascend.
Vurduk. Yine boş. Allah'ım ya Rabbim. Çıldıracağım abi şimdi ya. Ekrana gireceğim ya. Çok güzel. Çok güzel ekran. Vur ya. Vur lan. Gözünü seveyim. Kaldır şu kolu.
Mighty power.
Kaldırdı, süper oldu be. Sonunda ya. Sonunda abi ya. 14.800.
Olympus.
Vurdu. Olmadı.
Legacy.
Hadi kasayı çıkartalım. Yeşil var. Kırmızı. Gelmedi. 87 çarpan. Son iki spin.
Ascend.
Son spin. Yapmadı. Abi Max Bet'ten farm. Satın alma olmuyor. Bir de böyle deneyelim. Yani çok da büyük bir kasamız yok. Hadi gelsin. Bir scatter geldi lan, geldi. Allah'ını ölürüm lan. Süper scatter'la oyundayız lan. Buradan vurduk lan. 247 bin aldık lan. Cayır cayır oldu be. Sonunda yaptık vurgunu be. Riski aldık. Karşılığını verdi be. Dakikalardır tüm satın alımlarda acayip tumble'ları boş geçti. Sonunda çok ama çok güzel oldu be. Günü güzel şekilde kapatacağız. Hadi ama ilk satman lazım artık.
Olympus.
Bomboş geçiyorsun sen de. Çok güzel ekran işte. Güzel. 16.800. Çok güzel ekran. Uzat oyunu. Uzat oyunu. Uzatsana lan. Uzat lan. Müdahale boş. Burada boş.
Legacy.
Yakala. Yine boş. Müdahale yine boş. Acayip bir şey ya. Deli gibi boş geçiyor. Son iki spin.
Mighty power.
Son spin.
Hiç zorlamam ya. Hiç zorlamam, kaçarım abi. Hiç zorlamam. Lan şöyle dur. Durdurdum. Arkadaşlar bu haftanın çekilişi kazanan kardeşim Ali Erel V8E. Ali Erel V8E. Bana Telegram'dan ulaş kardeşim. Harçlığını göndereceğim. Oynadığım yeri de yorumlarda sizler için belirteceğim dostlarım. Umarım sizler daha büyük vurgunlar yaparsınız. Kanalıma abone olup videomu da beğenirsiniz. Beni çok ama çok mutlu edersiniz. Takipte kalın. Hoşça kalın dostlar.